yirmi yedi Eylül'de kaybolan ve Van Gölü kıyısında cesedi bulunan üniversite öğrencisi ROJIN Kabaiş'in sahil kenarında bulunan telefonundaki son internet arama geçmişi ortaya çıktı. Van Adli Tıp Kurumu'nda otopsi işlemlerinin ardından baba Nizamettin Kabaiş ve akrabalarına teslim edilen ROJIN Kabaiş'in cenazesi, Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesi Yeniköy Mezarlığı'na getirildi. on gün boyunca aramaları adım adım takip edildi. ROJIN K Y K kapısından çıkarak görüntülerdeki son yere gittiği belirlendi. ROJIN öldü mü, öldürüldü mü sorusu hala akıllarda. Kıyı yakınlarında başörtüsü bulundu. ROJIN Kabaiş'in son yaptığı internet aramaları ortaya çıktı. Ölümüne ilişkin yeni detaylar var. Kaybolmuş olduğu gün öncesinde internet aramaları olduğu tespit edildi. Otopsi nasıl yapılır? Ölen kişinin banka hesabındaki para ne olur? Öldükten sonra cennete nasıl gidilir gibi internette aramalar yapmış. Kaybolduğu noktada haritalar uygulamasında araştırdığı bir alan tespit edildi. Diyarbakır'dan Van'a geldikten üç gün sonra kayboluyor. Bardakçı köyü ve sahilini internetteki haritadan incelemiş. Son okuduğu kitap, Sait Faik Abasıyanık'tan Kayıp Aranıyor. Sait Faik Abasıyanık'ın Kayıp Aranıyor kitabı Rojin'in kütüphaneden aldığı son kitap. Kitapta konsolosun bir kızı var ve dünyanın ikiyüzlülüğünden sıkılmış. Nevin adlı kızın içsel yolculuğundan bahsediyor. Kitabın sonunda Nevin ortadan kayboluyor. Rojin'in son okuduğu kitap da ilginç. Bu durum yüzde yüz intihar duruma gelmiyor. ROJIN oraya birileri tarafından da götürülmüş olabilir. İnceleme hala devam ediyor.